Rabbül Alemin Tevbe suresinde diyor ki, Allah'tan sakının ve benim sadık kullarımla birlikte olun. Nebi Aleyhisselam'ın bir hadisi, kişi arkadaşının dini üzeredir. Çevremizdeki arkadaşlarımızın inancı neyse, el meru ma'a men ahabbe, kişi sevdiğiyle beraberdir. Bizi onlarla bir arada tutan şey bilinçlerimiz. Onlarla aynı bilinçteyiz. Bir farkındalığa uyandığımız zaman ne yaparız? Ya arkadaşlar bakın, siz yanlış işler yapıyorsunuz. Vicdanen rahatsızlık duyarız. Oradaki yanlış ortamda bulunmak istemeyiz. Çünkü onlarla aynı ortamda durduğun sürece sen de o yanlışa dahil oluyorsun. Kurtaramıyorsun kendini. İşte Rabbül Alemin sadıklarla beraber olun. Fakat Allah'a sadık, Allah'a sadakatle bağlı olan kullar ne iş yapar? Dünyada onun razı olduğu işleri yapar. Dünyada kişinin kendine yapacağı en faydalı iş doğrularla, salih, doğru demek. Doğru insanlarla birlikte olmak. Doğruyu da kendi aklımıza göre belirlemememiz lazım. Çünkü her aklın kendisine göre belirlediği doğruları vardır. Bu akıl, fikir ile Mevla bulunmaz. Bu akıllarla olacak iş değil. Akleden insan meselenin gerçekten hangisinin doğru olduğunu bilir. Fakat nefsinden dolayı o doğruda kendini yer alamaz. Doğru dediğimiz şey bize Kur'an'ın aktardığı işte Kur'an. Bu yüzden diyor ki Rabbül Alemin, yıldızlara yemin olsun o korunmuş bir kitaptır. Kerim bir Kur'an'dır. Onu ancak arınanlar, temizlenenler dokunabilir. Yani bu akıllarımızla, duygularımız, duyu organlarımız, nefsani duygularımızla böyle sarmaş dolaş haldeyken, nefsani duygularımızla aklettiğimiz sürece Kur'an'a erişemiyoruz. Mesela düşünelim, bir yere nazar ediyorsun, bakıyorsun. O bakış kişinin kalbiyle alakalıdır. Şehvet varsa içinde kalbin, baktığın yere şehvet ile bakıyorsun. Haset varsa haset ile bakıyorsun. Kibir varsa kibir ile bakıyorsun. Riya varsa riya ile bakıyorsun. Sade bakmakla kalsa iyi. Zihnini de, düşüncelerini de O zihnini yöneten senin şehvet arzuların, senin kibirli düşüncelerin, sen derken kendime bakarak söylüyorum yani bundan emin olun kardeşlerim. Önce bu sohbet kendimize. Haset ile bakıyorsun. Mekanizmayı, insan denilen bu mekanizmayı nefsani duyguları ele geçirmiş, nefsine göre hareket ediyor işte. Şimdi zihnin, kalbin bütün bu marazlarla doluyken nasıl olur da ben bu meselede doğrunun şu olduğunu düşünüyorum diyebilirim? Diyemem ki. Bu haldeki insanın doğrularını tespit eden şey nefistir. Kitap bize nefsin olanca şiddetiyle kötülüğü emrettiğini söyler. Gerçekte Kur'an'dan haberdar olmak için, o korunmuş kitaptan, Kur'an'dan haberdar olmak için temizlenip arınmak lazım. O yüzden Allahu Teala bu işi Resulüne vermiş. Kim o Resul'e uyarsa, ona itaat ederse, onun gösterdiği yolda giderse doğru işler yapar, doğru bir okuma yapar. Çünkü Resul'ün vazifesi nedir? Müminlere içlerinden bir Resul göndererek onlara lütufta bulunmuştur Allah Celle Celaluhu. O ayetlerimizi okur, onları arındırır. Bak, arınmak şart, farz. Nefsi tezkiye, nefis arınması farz kardeşler. Muhakkak bu yapılması lazım. Görmezden gelemeyiz. Onlara ayetlerimizi okur, onları arındırır ve kitabı ve hikmeti öğretir. Bundan önce sapkınlık içindeydiniz. Ayet. Yani doğru benim nefsim ile belirlediğim doğru değildir. Yanlış da aynı şekilde benim kendi nefsim ile belirlediğim değildir. Ayetinde diyor ya Rabbül Alemin, bir işte size göre hayır vardır, belki de o hayır değildir. Size göre hayır olan da şer, şer olan da hayır olabilir. Siz bilemezsiniz diyor. Akletmek, akıl başka bir şey, akletmek başka. Akıl herkese verdiği, herkes derken mesela bazısını dünyadayken engelli demeyelim, engelsiz diyelim ama akıl nimetini vermediği kulları oluyor. Genel manada hepimize bir akıl verildi. Bu başka. Bir de o aklı kullanmak, akletmek. Akıl amel yapar. Akletmek salih amel yapar. Bak şimdi daha güzel oldu. O yüzden Allahu Teala diyor ya, salih amel yapın. Akıl Amel yapar. Akletmek salih amel yapar. Yani doğru olanı yapar. Akletmez misiniz? Önemli. Kişi arkadaşının dini üzeredir. Eğer arkadaşlarımızı salih, doğru insanlardan seçersek büyük bir sıkıntının üstesinden gelmiş olacağız zaten. Meselenin en büyük kısmını çözüme kavuşturmuş olacağız. Kendimizi anlatmaktan da Rabbimize sığınırız. Önemli bir mesaj olduğu için söylüyorum. Bir zaman şu anda mesela 43 senedir bu dünya alemindeyiz. Bu cesedi gezdiriyoruz. Bursa'da dünyaya geldik. Çevrem çok genişti. Geçmiş olan hayatımda. Bir anda insanda olur ya, artık yeter dersin. Bu bir yanlış hayat. Dedirttirir sana. Bir değişim oldu ve öyle oldu ki belki de çevremde akrabalarımdan bile birçoğunu ilişkiyi kesmek zorunda kaldım. Kendime yapacağım en iyi şey ne olabilir? Kendime doğru işler yapanları bulmak. Ya biliyorsun bu bir yanlış. Yanlış. Ama alıkoyamıyorsun. Neden? Çünkü arkadaş çevreni yanlış insanlardan kurduğun zaman alıkoyamıyorsun. Zaten ayette ne diyor? Dünya insana süslü gösterildi. Nefislere güzel gösterildi. Sınav işte bu. Dünyanın nefsimize hoş gelen şeyleri bize süslü gösterildi. İşte nefsin arzu ettiği, bağımlısı olduğu şeylerden niye vazgeçemiyorsun? O ortamdan kopmadın ki. Kalp öyle bir şeydir ki kalp, kulüp, yanar döner, değişkendir. Eğer insan kalbini, yani şu cesedini hiçbir şey yapamıyorsa, salihlerin meclisine götürsün, orada otursun, başka bir şey yapmasın. Bunu yapsın, kalp oraya meyleder. 40 gün o meclise o kalbi götürsün, orada otursun. Ona demezler. Hadi bugün de bir şeyler anlat diye demezler. Sadece bunu yapsın. O salihler meclisine götürsün şu cesedi, bedeni, orada otursun. Bak kalp nasıl şeylere meyledecek. Kalbi dizginlemek, kalbe müdahale etmek her kişinin işi değildir. Er kişilerin işidir. Herkes kalbine öyle dizginleyemez. O yüzden kalp yanar dönerdir.
Bir meyhaneye gitsin, hiç içki içmeyen bir insan. Bir gün gider, oradaki muhabbete dahil olur. İçmese bile oradaki küfre dahil olur. Konuşulanlara hoş gelir, aldanır. İkinci gün biraz daha dahil olur. Üçüncü gün biraz daha. Bir de bakmışsın onlar gibi içmeye başlamış. Kalbi dizginlemek her kişinin işi değil, er kişilerin işi. Er, erenler, erenler meclisine bir girebilsem diye var ya bir kaside. O yolda dur diyorlar. Sen yeter ki o yolda dur. Yolda bırakmazlar, alırlar seni. Sen yeter ki o yolda durmaya çalış.